Part bir.
Part bir.
Ben oynayacağım.
Günaydın Selin.
Günaydın Mehmet.
Günaydın. Hocam. Çocuklar bugün yeni bir öğrencimiz geliyor. İki tane.
Allah'ım inşallah erkek olur.
İnşallah kız olur. Bir tanesi kız, bir tanesi de erkek. Oh be. Hocam ismi ne? Kızın ismini... Kızın ismi Zehra. Erkeğin ismi de Berk, Berk, Berke. Ha, hmm, kesin tipsizlerdir ya. Tabii kız güzeldir. Hocam ne zaman geldi?
Gidebilirsin.
Kızım sen niye diyorsun? Ben demem lazım. Gelin çocuklar.
Hocam.
Gelin çocuklar.
<clears throat>
Merhaba. Oh no. Kanka tamam. Eh, merhaba.
Merhaba.
Gel. Merhaba. Merhaba. Benimki nerede? Üst katmış.
Belki de burada galiba. Ben,
Ben de koyayım şuraya çantamı.
ben çantamdakilerini boşaltayım bari.
Ben de çantamdaki şeyimi, kıyafetimi koyayım. Ay. Zehra.
Efendim.
Ay pardon, senin yerine koydum. Şu ne ya? Ha bak fotoğraf çekilek.
Olur.
Kursa geldik diye. Çektim bak.
Güzel.
Sen de kalsın. Benimki de şunu kalemime koyayım.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi gel.
Çok acıktım ya.
Ama ders başlayacak şimdi.
Ders var hadi. Gelin. Zehra gel biz ikimiz oturalım. Sizin aranızda bir ilişki mi var?
Yo.
Yok, nereden çıkardın? Kuzen misiniz?
Yok.
Nesiniz?
Arkadaş.
Ha, neyse. Ay kalk kalk. Tamam oturabilirsiniz. Şimdi tahta kalemimizi alalım. Dersimize başlayalım. Dersimiz doğayı korumak. Şimdi bakın şuradaki lale üstündekileri mora boyuyorum.
Evet böyle. Evet çocuklar. Sonra da buradan bir hayat çıkıp bize doğal yaşam veriyor. Ne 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 ne. Oh be.
Sonunda
Acıktım. Hocam yemek yiyebiliyor muyuz? Evet, yiyebilirsiniz.
şuradakini, şuradaki kız hiç hoşuma gitmedi.
Açım. Gel üstümüzü değiştirelim Zehra.
Olur.
Ben değiştim. Gel.
Şimdi yakınlarda bir mağaza.
Saatini kaç liraya aldın? on bin dolar. Oha. Neyse gel Zehra.
Hadi.
Ne kadar güzel olmuşsun.
Şuradakine hiç gıcık. Şuradaki kızı hiç sevmedim. Ben de
Ben de şu erkeği ya. Zehra gel. Yemek yiyelim. Çok güzel olmuşsun.
teşekkür ederim.
Gel buraya oturalım. Selamünaleyküm abla. Yeni mi geldiniz çocuğum? Evet abla da senin bu, bu ablanın niye bu kadar burnu uzun? Ne diyorsun oğlum?
Bilmiyorum.
Hiçbir şey abla.
Ben bir tane dürüm istiyorum. Diyet dürüm olsun.
Tamam. Tamam kızım. Sen ne istersin yakışıklı? Ben de. Tamam şimdiden iki tane alalım. Şu e, peynir. Heh, bu da peynir. Şöyle peynirden ekmek arası. Şimdi ısıtalım ocak.
Belki az ısıtımsı, ısıtımsı olsun.
Tamam. Benimki de. Hı.
Hadi gel biz girelim. Oh.
Tamam gel. Sen de bu kadar bugün çok güzel olmuşsun.
Teşekkürler.
Alın. İçecek olarak bir şey ister misiniz çocuklar?
Ben e, süt alayım.
Zaten süt var bir tek. Ama bu sütten çok az kalmış. O yüzden hiç kimse yetmez maalesef. Başka birini içersiniz. Neyse sizin tatlı da alır mısınız?
Evet, bir tane çikolata alabilirim.
Tabii kızım al bakalım. Yakışıklı sen. Abla ben şu kutudaki e, brownie gibi bir tatlı varmış. Bundan? Kek gibi. Evet alayım. Bu ne ya? Ben de bilmiyorum. Daha yeni gelmiş. Siz? Ee, sen alacaksın. Ben ben e, ben çikolata alayım. Sen?
Ben ne alsam ki? Ben de sadece bir tane çikolata alsam iyi olur. Çünkü hiçbir şey yemek istemiyorum.
Alın çocuğum. Ay elim ağrıyor.
Afiyet olsun.
Sana da. Oh, abla ellerine sağlık. Sağ ol yavrum. Gel gidelim Zehra.
Hadi gel.
Ay bu adam çok gıcık. Çok oldu.
Hadi gel.
Hadi.
Ne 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 ne. Sevgili öğrencilerimiz, iyi dersler. Öf.
Hadi.
Gel.
Bu arada senin kalemin kalem almayı
Aa. Kalemimi unuttum. Bekle Fatik. Sana kalem verebilirim bak.
Ha, ben alırım derse eğer yazarsa.
Tamam. Dur kitaplarımı da alalım. Ben kitabımı da alıp geliyorum. Oh, üstümüze de işte kıyafetlerimiz de geldi zaten.
Aynen.
Hı, gelmiş gelmiş.